Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Uzun zamandan beri herhangi bir inceleme videosu yapmıyorduk ve bugün sizlere John Wick Chapter dört filminin Walmart mağazaları için özel olarak yapılmış olan bu e, Collectible Steelbook versiyonunu tanıtacağım arkadaşlar. Yeni bir mikrofon aldım e, bu arada iPhone'um için. Hem onu da bu şekilde bir test etmek istiyorum. Umarım sesim gayet güzel geliyordur. Evet arkadaşlar, John Wick Chapter dört bildiğiniz gibi geçtiğimiz aylarda gösterime girdi. Harikulade bir film. Bence bu senenin gelmiş geçmiş en baba filmlerinden birisi ve yine aynı zamanda gelmiş geçmiş en iyi aksiyon filmlerden bir tanesi bana kalırsa John Wick. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Ve bu versiyon dediğim gibi Walmart mağazaları için özel olarak yapıldı arkadaşlar. Steelbook versiyonu ve gerçekten de güzel bir versiyonu. Şöyle hemen göstermeye başlayayım. Öncelikle görüyorsunuz şöyle bir slip case'imiz var arkadaşlar. Plastik bir slip case ile geliyor gördüğünüz gibi. Gayet güzel bir dokunuş olmuş. Arkasında filme dair bir takım bilgiler var. Ve Steelbook'umuz arkadaşlar gördüğünüz gibi gayet hoş bir John Wick resmi. Sırt kısmımız burada John Wick Chapter dört. Ve yine arkasında da Keanu Reeves'in kiliseden çıkarkenki fotoğrafı resmedilmiş arkadaşlar. Ve bu versiyonu hem D V D hem Blu-ray hem de dijital kopya ile geliyor. Yani üç farklı formatta geliyor ve aynı zamanda filmdeki karakterlerin resimlerinden yer alan böyle harikulade bir baskılı e, kartpostallar e, var arkadaşlar. Bu D V D'si şöyle göstereyim. Ve onun yanı sıra yine Blu-ray'imiz tabii çıkarabilirsek bir saniye. Evet, çıkardık. Bu da Blu-ray arkadaşlar. Ve arkasında görüyorsunuz burada herhangi bir şey yok. Kartpostallarımızı da hemen çıkaralım. Birazdan onlara da zaten bakacağız. Ve burada yine filmdeki kötü karakter resmedilmiş. Gayet hoş. Kartpostallarımıza gelecek olursak arkadaşlar, arkalı önlü dediğim gibi filmdeki karakterlerin e, resimleri var. Görüyorsunuz bu ablamızı hatırlıyorsunuzdur film izlediyseniz şayet. Burada Laurence Fishburne arkadaşlar. Hemen arkasından Keanu abi görüyorsunuz burada. Ve Keanu abinin arkasında yine gördüğünüz gibi başka bir karakter. Yine filmdeki kötü karakterimiz. Bu eleman oldukça iyiydi filmde. Güzel oynamış. Yine görüyorsunuz burada bir karakterimiz. Bilmiyorum filmi izlemeyen var mı hala da ama mutlaka tavsiye ederim. Tabii çok genç yaştaki arkadaşlarımıza tavsiye edebileceğim türden bir film değil. Biraz kanlı canlı ama gerçekten sağlam bir film. Evet, görüyorsunuz burada bir karakter daha. Evet, yine burada bir abimiz.
Gayet güzel. Güzel resimler. Kila gördüğünüz gibi. Bu amcam biliyorsunuz John Wick Chapter dört gösterime girmeden kısa bir süre önce vefat etti ne yazık ki. İsmini şimdi çıkaramadım. Ve yine filmdeki ana karakterlerden birisi. Evet. Gayet güzel, hoş bir set arkadaşlar. Benim çok hoşuma gitti. Fiyat olarak da gayet iyi. Yani yirmi beş dolara e, bu kadar materyalin yer aldığı bir set gayet ideal bence. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Tabii Türkiye'ye gelir mi gelmez bu set. Onu bilemiyorum veya gelmiş midir? Ee, bunun farklı versiyonları farklı mağazalar için yapıldı bu filmin farklı versiyonları ama bence en iyisi bu arkadaşlar. Walmart için yapılan bu yirmi beş dolarlık Steelbook set diyeceğim ben bunu artık. Çünkü içerisinde dediğim gibi üç farklı formatı var filmin. Artı bir takım ekstralarla geliyor. Gördünüz. Gayet güzel. Bilmiyorum beğendiniz mi bu e, seti, beğenmediniz mi? Aşağı yorum köşesine yorumlarınızı yazabilirsiniz. Aynı zamanda filmle ilgili ne düşünüyorsunuz? E, o konuda da yorumlarınızı yazabilirsiniz diyerekten bugünkü videomu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşünceye dek şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.